Hocam ben sabah namazına kalkamıyorum. Neden kalkamıyorsun? Uykum çok ağır. Yok yok. İmanımız hafif de ondan. Yok hocam estağfurullah. Yok yok. Sen en uykusu ağır olan adama deseler ki sabah namazına camiye cemaate geldin, çıkarken zarfın içinde bir milyon. İkinci akşam geldin bir milyon. Bir ay geldin otuz milyon. Bu adamın uykusu kaçar mı kaçmaz mı?
Kaçar.
He? Hani çok uykun vardı senin? Hocam kaçtı uykum. Bak parayı görünce uykusu kaçıyor paranın hatırı için. Mevla'nın hatırı için uykusu kaçmıyor. Öyle mi kardeşlerim? Ya Rabbi senin için uykusu kaçanlardan eyle. Amin. Bu nefsin acayip hileleri var kardeşlerim. İşte Mevla'nın dostlarında böyle bir iman var. Mahmud Efendi Hazretlerimiz de ne buyurmuş biliyor musun? Hikmetli